Bir alkışlar mısınız arkadaşınızı? Evet.
Bravo Rabia.
Ya alkışla.
Bravo.
Evet böyle. Ha, bir yükselin. Aferin.
Olay bir alışveriş olmuş.
Aferin. Ha, böyle gelin.
Ay.
Hepiniz burada şampiyonlarsınız. Şampiyonlar Ligi'ndesiniz.
Hey hey.
Yüksek olun.
Tek benim.
Ay ne kadar ay.
Aa, herkesin yüzü düştü. Ben bunu fark ettim. Ben herkesi
Yüzümüz
Bir de bir şey
görüyorum.
Ben
soracağım.
Geldiğimden beri aşağıda dolaşıyorum.
sabahtan şen şakrak bir insanım.
Vallahi benim yüzüm falan düşmedi yani
Tek tek analizlerimi.
Benim de
Seray Hanım.
Senin düşmemiş.
düşmedi.
Yok.
Sıkıntı yok.
Analizlerimi yaptım Rabia ama böyle bir şeye geleceğini biliyordun herhalde.
Allah'tan. Biliyordum zaten nasıl beni manipüle etmeye çalışacaklarını da biliyordum. Sabahtan beri yani şu kaç saat içinde neler neler yapmaya çalıştılar da Allah'tan güçlü bir kadınım da böyle şeylere gelmiyorum.
Ben ne yaptım? Bir söyle. Ben ne
Şimdi
Bir dakika.
yaptım?
başlayayım mı?
Şimdi başla, Betül'den başla, ne yaptı?
Ay çok küçük. <laughs> Ne yapmadı ki?
Betül çok
Ay sen çok
Ya
tatlıdır.
sevimlisin.
mutfakta tamam mı? Kendi kendime oturuyorum.
Ya konuşmasın.
Müziği açmışım. Müziği açmışım böyle bir güzel böyle oynuyorum. Çok sevdiğim müziklerden falan.
Sen kulaklarını kapa, biz dinliyoruz, biz çok mutluyuz. Evet.
Ondan sonra şimdi geldi Betül ve kankası Su. Biri bir yanıma oturdu, biri bir yanıma.
İnsanların kusurları varsa onlarla laf söyleyemezsin.
Pardon, Su değil.
Söyle kızım.
Tamam, sen devam et.
Devam et, pardon.
Betül ve Ferda Nur geldiler yanıma. Şimdi bir laf atıyor. Diyor ki işte annemden girdi bu arada. Şu anda sinirlenmemeye çalışıyorum. Bence bu yarışmada sen değil annen yarışmalıydı.
O çok sever annelere laf atmayı.
Annen ne yapıyor? Bilmem ne falan böyle beni sinirlendirmeye çalışıyor. Böyle tabii ki.
Betül mü yaptı bunu? Ha, evet. Suya geç.
Baktı ben
Ben ne yaptım?
Suya geç. Birer cümle al Rabia.
Yok ikimizdik.
Birer cümle uzun uzun anlatma, içim şişiyor çünkü.
Birer. Üçümüz
ama daha yeni geldi.
Mutfakta.
Tamam, birer cümle anlat.
Daha zamanımız olacak.
Ama hızlı ol.
Ben
Daha bol bol zamanımız var.
Su da sürekli sanırım Betül'ün dolduruşuna geldiği için ikisi fısır fısır bana bakarak sürekli bir şeyler, bir
soracağım sana, anlat.
Yok, emin ol su
planlar.
O su doldur.
Sürekli.
doldurur Betül'ü. Betül suyu doldurmaz.
İkisi de birbirini doldurur onların.
Sonuç olarak ikisi
Su Betül'ü
Bak orada su Betül'ün
planlar yapıyor.
doldurur ama.
Bugün de tam kendi rengimi giymişim diyor.
dolduruşu değildir. Su senin bakmıştır kolye sayın falan filan, nasıl halk tarafından durumun nedir?
O
Yani bir
Oradandır onun şeyi.
doldurur.
Hafta sonu
ters yapma söz konusu.
Betül'den
çalışmıştır.
Ben
değildir.
Çalışmıştır arama motorundan
Tabii çalış.
vallahi hiçbir şey söylemedim.
hafta sonu.
O bir araştırmıştır.
Bizim zaten bir geçmişimiz var Seray Hanım.
Araştırmıştır.
Ay bu da bir geçmişimiz var deyip duruyor.
Evet canım. Bir ben bir şey yapmadı, seni güzel karşıladı.
Bir ben de sıkıntı yok, Özde de sıkıntı yok, Emel'de de sıkıntı yok.
Özde güzel karşıladı. Özlemişlerdir seni.
Ben de sıkıntı.
Ferda Nur da sürekli kitleniyor. Aman bulaşma Betül, aman şöyle Betül diye Betül'ü toparlamaya çalışıyor. Yani şuradaki üçlü de hayır bir gıcık bir şekilde ama hani uğraşmaya
Tamam, kötü bir şey mi bu?
Ama iyi bir şey bu.
değmez.
Ferda Nur'un o genel tavrı canım. Herkese karşı öyle.
Yani ben de tanımıyorum onu ama.
Alışırsın.
Şimdi burada Betül çok sevilmeyi sevdiği için hani ilk göz bebeğimiz gibi bir şey, ilk sezonun birincisi bir taraftan.
Tanımıyorum, alışacak bir durum yok. Evet.
Dolayısıyla sen de sevilen bir yarışmacısın. Betül belki biraz ondan hani sevgi kıskançlığı yapmış olabilir. Ama burada tarzlarınız konuşacak. İlk günden beri seni görmeyi çok bekliyordum.
Evet.
Biraz geç kaldın. Keşke daha çabuk gelseydin.
Keşke.
Senden beklentim. Hemen bugünkü kombinine giriyorum. Çok iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Lütfen iniş çıkışlar olmasın. Mesela Özde'de hep konuştuğumuz ne var? Bir istikrar var. Bir tarzı var, bir istikrarı var. Senden de bu sezonda All Star'da her gün istikrarlı bir şekilde Çok iyi puanlarla gitmeni bekliyorum.
Şimdi ona söz veremem. <laughs> Arada bir beni biliyorsunuz, dengesiz iniş çıkışlarım oluyor. Ama gerçekten All Star'ın hakkını vereceğimi düşünüyorum.
Evet.
Peki sana bir şey soracağım.
İddialı geldim.
Bu arada uzaktayken izledim programı. Özlemiş misin buraya gelince buranın havasını?
Özledim ama eskisi gibi değil Seray Hanım. Yani o konuda bir ne kadar tartışsak da az çok samimi bir ortam vardı. Mesela hiçbir zaman biz o yeni gelen kızlar dışında arkada birbirimizi sıkıştırmıyorduk. Şimdi onlar herhalde beni yeni gelen güçsüz kız sandıkları için sürekli bir manipüle etme durumu var.
Biraz önce benim hiçbir şey yapmadığımı söylemiştim.
Bir huzursuz yani ortam.
Kimse güçsüz değil de uğraşmak
Ne yaptınız kıza be?
Vallahi biraz önce dedi su hiçbir şey yapmadı daha, ben anlamadım.
istemiyorlar.
Hadi ben birer cümle dedim.
Hayır, ben tek tek saydım.
Etin söyle.
Şimdi Seray Hanım, ben kimse bana karışmadan gerçekten eğer bir hareketine uyuz olduysam karışırım. Geldiği gibi bana laf söyledi, bu bir. Alışveriş yapıyorum, alışverişteki cümle annem Betül'le Su'yla sakın konuşma, onlar çok kötü derse ne için konuşma?
Çok kötü değil. Bir saniye açıklamamı yapacağım.
Tehlikeli.
Kim dedi?
Açıklamamı ben bir yapayım şöyle.
Annesi bizim hakkımızda öyle demiş.
Tamam ya, tamam bir dakika söylesin
Bir dakika.
Tamam.
sonra sen.
Şimdi bunları söyledi.
Betül'le Su'yla konuşma demiş.
Söyledikten sonra da ben ona
Çok tehlikeli.
Yok öyle değil.
gideyim bir tane karanfil alıp vereyim. Bir şey olmaz mı diyeyim. Bunu mu bekliyorsunuz? Ben böyle bir insan değilim.
Şimdi Seray Hanım, ben böyle görünebilirim ama ben karşıdaki insanın bana karşı hislerini veya yaklaşımını direkt anlarım.
Tamam.
Bir kere Betül'de bana karşı samimi bir tavır veya iyi anlaşacağım bir tavır yoktu. Annemin konusuna gelirsek ben kendim çabuk güvenen ve böyle kararları ani değişen bir insan olduğum için genel olarak böyle arkadaşlık ilişkilerim çok sıkıntılı geçiyor. O da akıl verdi sadece. Dedi ki özel şeylerini anlatma, onlar çok tehlikeli. Görüşmeni istemem dedi.
Betül ve Su da özel şeylerini anlatma
Niye bir
Ya bence de
dedi.
bene de demiş?
haklı çünkü sürekli bir saniye.
Bir dakika.
Fikirleri
Bir dakika yavrum.
Evet.
değişmiş.
O zaman sen bir benle de annen pek görüşmeni istemiyordu.
Sürekli
Bu taraf yok sende.
<laughs> hayır, onlar sürekli arkayı öne bir saniye, bir saniye.
Çok yazık ki kendi fikirlerini veremeyecek yaştasın.
Benim kendi fikirlerim var, o konuya girme.
Verir kendi fikirlerini.
Ama ben 22 yaşında bir kızım ve bir susar mısın?
Küçük müsün?
Sen kaç yaşındasın?
22. Kaçlısın?
Biz 99 Ocak.
Aa, o benden küçükmüş. Evin en... Aa,
Hayır
En küçük Rabia.
işte
neyse Seray Hanım,
Hadi bakalım.
En
Evet.
ben burada kendi kararlarımı verdiğimde az çok hayal kırıklığı yaşadım.
küçüğümüz Rabia.
Tabii ki annemle aynı evde yaşıyorum ve güzel bir iletişimimiz var.
evet.
Akıl vermelerini dinleyeceğim.
Anneler çocuklarına akıl verir halbuki. Benim
Tamam, normal
Bunda absürt bir şey yok.
annem bu yaşta bana veriyor ya.
yani.
Ve
Benimki de.
Ama diğer kızlar tehlikeli demek.
haklı da yani, sürekli arkayı öne taşıyan tehlikeli insanlar bana göre. Samimi değiller.
Ne zaman, nereden tanımıyorsun ki bizi?
Bir dakika.
Duyuyorum.
Tanımıyorsun bizi.
Belli tavırlarından.
Siz 1,5 yani siz ne kadardır ekrandasınız yani ilk sezon artı bu sezon.
Halbuki annesi beni çok severdi eskiden.
Dolayısıyla bir fikri var herkesin. Anneler de çocuklarına öğüt verirler. Benim annem bu yaşta bana veriyor. Ve dinliyorum
Bir şeyin
Bunda yanlış hiçbir
da.
lafını çok özür dilerim.
şey yok.
Az önceden beri sana laf sokuyor. Dayanamıyorum. Ne cevap vermiyorsun? Bir geçmişimiz var diyor.
Ben anlamadığım için.
Annen beni severdi diyor. Bir şeyin
Ya annen demiş ya.
Ben demiş ya.
lafını sokuyor. Dön bir cevap ver.
Hareketlere bakarak bunu açıklayacağım. Senin hemen atlamana
Dön
Bir şey diyeceğim, bir
gerek yok.
cevap ver.
Bugün açıklamak istemiyorum.
durum olmadığı için cevap veremiyorum ki.
Zaten isteseydim sabahtan söylerdim
Ezdiriyorsun kendini.
Hayır, bir
Laf sokup
canım.
şey varsa açıklasın, altını doldursun.
duruyorsun, o da hiçbir şey demiyor.
Çünkü benim bildiğim hiçbir şey yok.
Tamam, o zaten birkaç gün sonra olgunlaştırıp belli bir yerde açıklayacaktır.
Maksimum.
Öyle bir şey yok ya.
Merak etme. Şu an bir şeyini attı, fitili ucunu koydu.
Ay kaosu özlemişim hafif yalnız, <laughs> gerilmek hoşuma gitti.
Hazır ol diye.
Sen buradan güzel sıyırırsın. Şimdi kombinle gelecek olursak.
Jean'in çok yakışmış, ayakkabılarını sevdim, çantan sempatik.
Teşekkür ederim.
Evet, ceket neden olmasın. İyi görünüyorsun Rabia. Güzel bir giriş yaptın.
Teşekkür ederim.
Benim için bu kıyafet okeydir. Çok iyi görünüyorsun.
Sağ ol.
Hoş geldin kızım.
Hoş buldum hocam.
Vallahi çok özledim.
Ben de sizi.
Ve hep istiyordum seni burada başından beri olmanı. Demek kısmet bugüneymiş.
Siz de zaten biliyorsunuz az çok ulaşmaya sürekli çalıştım çalıştım. En sonunda bir konuşmuştuk.
Ben yarışma bittikten sonra anca bazı cevaplar veririm.
Aynen.
Ama şimdi şu anda hiç, çünkü hepiniz benim için aynısınız. Şu anda yarışmadayız çünkü. Ne güzel olmuş saçların.
Teşekkür ederim.
Tam benim, bugün tam benim istediğim şekilde karşımdasın. Kapanmış buralar, ceketler giyilmiş.
Var orada.
Ceketsiz gelseydin <laughs> benden laf yiyeceğini zaten biliyorsun.
<laughs> Gelmez.
Çok hoş görünüyorsun. Annen nasıl? İyi mi?
Teşekkür ederim.
Her şey yolunda mı?
Annemin hiçbir sıkıntı yok. İşte o da hani stres olma falan diye. Çünkü burada stres olunca evde deli gibi bir şey <laughs> oluyorum. O yüzden böyle sakin kalıp mutlu olacağım. Keyifliyim.
Yok, demin söylediğim lafı tekrarlıyorum. Onları tanıyacaksın. Aslında şurada hiçbir kötülük yoktur.
Uğurkan Bey, ben 1,5 senedir tanıyorum.
Yani çok yansıtmadılar.
Hiçbir şey değişmedi.
Yok, yok, yok.
Aa, hiç değişmediler.
Sende de hiçbir değişiklik yok.
Yaren demişti ki, bir şey söylemek istiyorum. Yaren geldiğinde dedi ki, ay Emel değişmişlerdir. Aynen böyle. Yok kız dedim, hiçbir şey değişmedi. Sonra giderken dedi ki bana, gerçekten hiçbir şey değişmemiş.
Eğer onların kalplerine girerseniz, bu her insan için geçerli, dış görünüş değil. Girerseniz anlarsınız. Ben senelerdir onları tanırım.
Yok, kalpten bahsetmiyorum, tavırlardan bahsediyorum zaten.
İşte gireceksin, o tavırlar da zaten otomatikman değişecek
Kendini değiştirmeye çalışsan.
Bence sen kendini değiştir.
eğer girebilirsen.
Hocam yolda önümde duruyor, bir şeyler yapıyor.
Mutasyona uğramayan tek sensin.
Ben neyiyle anlaşayım ya?
Canım sen kendini değiştir. Bak uyarmışlar bile yani. Doğru söylemişler.
Kim uyarmış?
Evet.